Öğrendim maalesef. Yani başımız sağ olsun. Ya o konulara yayında çok girmek istemiyorum çünkü e, ben zaten Cantuğ'a hani ulaştım, yazacağımı yazdım, şey yaptım. Üzücü. Üzücü yani. Başka ne diyebilirsin gencecik bir çocuğun böyle hayatını kaybetmesi.
Eğilimi de yok yani karakter olarak.
Evet, kesinlikle yok ya.
Ya ben doğduğundan beri tanıyorum, ben de görmedim.
Abi harika bir ailesiniz. Hep Melih'e de şunu söylerim. Çok şanslısın. Çok güzel bir baban var. Annen var. Seni çok seviyorlar diye.
Eyvallah, sağ ol.
Duymuyor kendisi ama olsun. Hep söylüyorum zaten.
Ee, abileri de çok güzel. Abileri de çok iyi. On numara adamlar.
<laughs> Teşekkür ederim abi.
Ee, bak çoğu insan sizi yayında tanıyor. Ben normalde de tanıdım. Ee, çok şey kaçırıyorlar, öyle söyleyeyim ben.
Vallahi.
Hayır ya, öyle bir şey demedik ya abi.
<laughs> Nasıl ya? Biz de mi?
Ulan.
Oo, olur mu böyle?
Ulan Melih.
Bilmiyorum.